Ee, merhaba, festivalin iptaline ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Valla ben bilemiyorum ki yani ne, ne nasıl bir karar aldılar bilemiyoruz yani bu memlekette en son güne kaldı işte festival. Yani esnaf için iyiydi, iyi bir etkinlikti. Her sene yapılan bir şey ama bu sene neden iptal edildi biz de bilemiyoruz. Ha bizim için kötü oldu, iptal edilmesi de iyi olurdu. Esnaf zor durumda zaten, burada fazla bir iş yapılmıyor. Bu yaz aylar bir ufak üç ay bir iş oluyor burada. O da işte bu dışarıdan gelen insanların burada yaptığı etkinliklerden dolayı. O etkinlikler de böyle işte yasaklandığı için e, yani esnafı kötü şekilde etkiledi. Hani iyi olmadı. İptal olmasaydı iyi olurdu. Keşke iptal olmasaydı, festival olsaydı.
Vallahi iyi olmadı yani. Ama bunun sorumluluğu da esnaf çeksin yani. Esnaf hiç destek vermiyor. Hep bana hep bana diyor ama basın açıklamasına destek vermiyor. İyi olmadı yani. Sanatçıların bu memlekete girişini yasaklanması yani. Hiç iyi olmadı.
Vallahi ne diyeyim, hiçbir şey diyemiyoruz. Devlet yapacağı bir iştir, o öyle yaptı. Devlet yaptı yani. İstemedi, onun için. Olmadı yani.
Yasaklanması esnafı da zor durumda bıraktı diyorsunuz.
O bir farklıdır, oluyor. Doğrudur. Aynen. Esnaf istiyor ki festival olsun, karabalık olsun, olmadı yani.
Bir şey demeyeceğim vallahi. İyi, iyi değil yani halkımız için. Biz umuyoruz kaç seneden beri zaten böyle bir şey bekliyorduk. Şimdi yasaklanmışsa üzüldük doğrusu yani. Tamam.
Festival için mi gelmiştiniz?
Biz burada yaşıyoruz.
Peki festivalin e, yasaklanmasına ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Valla onaylamıyorum, tavsiye etmiyorum kesinlikle. Çünkü bir, bir halkın özgür iradesidir. Festivalinde yapıp kutlaması gerekiyor bence. E, bu halkın isteğini e, böyle baskılarla, e, şeylerle bastırmanın bir anlamı yok. E, yapılması gerekiyor.
Festival tabii ki doğa ve kültür festivalidir. Olumludur. Yani hiçbir engel filan doğru değildir. Halkın kendi kültürünü, doğa ve tabiatına sahip çıkması önemli birdir. Onun için e, iyi festivaller diliyoruz herkese.
Fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Yani keşke yasaklanmasaydı. Dersim halkına yapılan e, bir zulüm diyelim. İşte maalesef kendi ülkeme, coğrafyama rahatlıkla giremedim. Bu da beni çok rahatsız etti aslında. İki noktalarda, üç noktalarda arama yapıyor. Sanki farklı bir yere girmişim gibi. E, üzücü, keşke olmasaydı. Ama Dersim olarak biz bunu yeneceğiz.
E, festivalin yasaklanmasına ilişkin neler söyleyeceksiniz?
Festival mi? Vallahi ne diyeyim yani, yanlış bir şeydir yani, vatandaş kutluyordu, ne güzel gidip festivali kutluyorlardı. Yani bu bana göre bilinçli bir şey yani. Yani niye yasaklı, sebep ne? Onu da açıklamamışlar. Açıklasalar daha ya, şimdi kim ne yapacak ki? Her sene yapılıyor. O kadar insan geldi, o kadar insan masraf etti geldi. Buranın insanları geldiler buraya. Burada da yasaklamaları daha önce yasaklasalardı bence. Var insanlar gelmesi mağdur olmasaydı yani. Hani zaten genelde hep böyle olur. Ya bizim şimdiki yalnız festival değil, her zaman halimiz böyle. Ha, hep hep yasaklarla gidiyoruz. Başka bir şey yok.
Festival kimler tarafından?
Valilik.
He?
Valilik.
Peki festivalda neler olacakmış ki Vali Beyimiz bunu yasak ediyor? Yani festivalde ne yapacaklar?
Kültür sanat.
He?
Kültür sanat.
Kültür sanat. Vallahi bilmiyorum. Benim kırk sene yurt dışım var. Buranın festivaline, ondan sonra kanunlarına derken yani hiç yani aklım ermiyor. Yani festival bir doğaldır. Festival bir insanlık hakkıdır. Bir Dersim hakkıdır. Yani bu olsaydı çok güzel olurdu. Ben bundan yani taraftar değilim, memnun değilim. Yasak yasak ne var ki? Festivalde herkes geliyor, canlar tanışıyor, yabancı ülkelerden geliyor, Türkiye'mizin güzel ülkelerinden geliyorlar. Mesela geliyorlar, tanışıyorlar, beraber bir şenlik oluyor. Daha güzel.
İnsanların buluşması, yani Tunceli halkının buluşmasıdır. Güzel bir şeydi. Yani bunu bu, bence bilinçli yapılan bir şeydir. Kasıtlı yapılan bir şeydir. Artık devlet bunu bırakmalı yani, Dersim halkıyla, Tunceli halkıyla uğraşmasın. Biz bir yeri kırdıkları yok, bir yeri saldırdıkları yok. Nasıl yasaklı, sebep ne yani?
Zaten sağ olsunlar yani bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin valileri buraya geldi mi yani Dersim halkını tamamıyla yani anlayabilirler mi? Biliyorlar mı? Neden neden hakaret yapıyorlar? Neden? Neden mesela güzel yerleri ondan sonra böyle barışmayı, böyle birbirini sevmeyi der, kendileri de gelsinler, gelsinler, görsünler hele millet ne yapıyor? Canlar, vatandaşlar ne yapıyor? Biz buna üzülüyoruz. Ne diyeyim başka, ne diyeyim?